Hamuru mayaladım, kapağını açma.
Fermantasyon için uygun sıcaklık gereklidir.
Oğlum ütüyü fişe tak da ısınsın.
Elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümü.
Topunu betona koyma, havası iner.
Soğukken tanecikler arası mesafenin azalması. Büzülme.
Oğlum, topunu sobanın yanına koy, şişer.
Isınırken tanecikler arasında mesafenin artması genleşme.
Yavrum yemek seçme, hepsinden ye.
Dengeli beslenme vücut sağlığı için gereklidir.
Soğuk bardağa hemen sıcak su dökme oğlum.
Genleşme ve büzülme.
Oğlum kavanozu sıcak suya koy, hemen açılır.
Genleşme ayırt edici bir özelliktir. Cisimlerin genleşme miktarları farklıdır.
Çocuğum, süt iç ki boyun çabuk uzasın.
Kalsiyumun kemik gelişimi için önemi.
Evladım terlemişsin, üstünü değiştir.
Ter buharlaşırken vücuttan ısı alır ve üşürüz.
Terli terli su içme oğlum.
Solunum sisteminin sağlığı.
Kapağını kapat da çabuk kaynasın.
İç basıncı arttır ki ısı kaybı azalsın, kaynama hızlansın.
Kolonyanın ağzını kapat, uçar.
Benim annem ilk fen öğretmenim. Küçük eşyaların kolayca buharlaşıp uçacağını söyledi.
Saksıyı güneş alan bir yere koy.
Işık miktarının artması fotosentez hızını da arttırır. Oralet sıcak olmuş, biraz su kat.
Isı sıcak olandan soğuk olana doğru akar. Buna da ısı alışverişi denir.
Yemeği tahta kaşıkla karıştır, elin yanar.
Benim annem ilk fen öğretmenim. Yani şimdi maddelerin ısı iletimi farklı. Tahta ısı yalıtkanıdır demek istedi.
Kızım, sıcağın üzerine soğuk içme.
Ağız ve diş sağlığı, diş bakımı.
Çayı süzgeçle doldur.
Katı ve sıvı karışımların ayrılması.
Kar yağsa da hava bir yumuşasa keşke.
Maddeler donarken çevrelerine ısı verir.